Obilir TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda güncel bir konu olan koronavirüsünü anlatacağız sizlere. Sağlık Bakanlığı arkadaşlar bugünden itibaren açıkladı. 18 vaka var ve bu 18 vaka gitgide artıyor. Bugün gece yarısında arkadaşlar yeni rakamları bizle paylaşacakmış. Ve gün geçtikçe koronavirüsü ülkemizde yayılıyor arkadaşlar. Tabii ki de önlemler almamız gerekiyor. Öncelikle önlem alabilmemiz için koronavirüsünü iyi bir şekilde tanımamız gerekir arkadaşlar. Bununla ilgili YouTube'da birçok video var. Bu videolar arkadaşlar yalan yanlış bilgiler dolu. Öncelikle onları doğru bilgiye çevirmemiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar koronavirüsünü kısaca anlatacağım sizlere. 4 soruyla sizlere cevap vereceğim arkadaşlar. Ve koronavirüsünü en iyi şekilde, en kısa cümlelerle, en iyi açıklayıcı cümlelerle arkadaşlar sizlere anlatmaya çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar koronavirüsünün 200 tane türü olduğunu biliyoruz. Bu 200 tane tür genellikle arkadaşlar hayvanlarda enfekte oluşturuyor. Nadiren de insanlarda enfekte oluşturan türleri de mevcut. 2012 yılında SARS koronavirüsü arkadaşlar insanlarda enfekte olmaya başladı. Daha sonra MERS 2014 yılında enfekte oluşturdu insanlarda. Daha sonra da arkadaşlar 2019 Aralık ayı sonunda ise Covid-19 virüsü arkadaşlar şu anda insanlarda enfekte oluşturup salgın oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Daha sonra 4 soruyla biz koronavirüsünü en iyi şekilde tanımlayacağız. Hangi türler arkadaşlar enfekte oluşturur? Bakın bunu şöyle açıklayacağız. 2012 yılında SARS virüsü ve 2014 yılında MERS virüsü ve 2019 yılında ise Covid-19 virüsü arkadaşlar, yani koronavirüsleri arkadaşlar çeşitleri insanlarda enfekte oluşturmuştur ve halen daha da salgın, yani Covid-19 salgını devam etmektedir. Peki bu virüslerin arkadaşlar nasıl bir ortak özelliği var? Bu virüsler akciğerlere yerleşip akciğerlerde zatürreye neden oluyor. Tabi akciğerlerde belli bir noktalara zatürre etmiyor arkadaşlar. Bütün akciğerin her yerini, her noktasını zatürre ediyor ve akciğerlerin iltihapla dolmasına neden oluyor. Alveol adını verdiğimiz keseciklerin patlamasına neden oluyor. Bu da arkadaşlar insanların nefes almasını zorlaştırıyor ve hayatta gözlerini yummasına neden oluyor. O yüzden arkadaşlar solunum sistemi virüsleri içerisinde en tehlikeli virüslerden bir tanesi olduğunu söylüyoruz.
Virüsün kaynağı arkadaşlar şöyle söyleyecek olursak halen daha belli değil ama SARS ve Covid virüsüne döndüğümüzde 2002 yılında Çin canlı hayvan pazarında, özellikle yabani canlı hayvan pazarında bir yarasadan arkadaşlar bir insana bulaşmıştı ve 8000 enfekte oluşturmuştu. 2014 yılında ise Suudi Arabistan'da MERS virüsü arkadaşlar devreye girdi ve MERS virüsü yaklaşık olarak 2500 kişiyi enfekte etmişti. Yine bir deveden insana bulaşmıştı arkadaşlar. Tabii ki de şu anda da Covid-19 virüsü ise Çin yine yabani hayvan pazarında yarasalardan insanlara bulaştığı söyleniyor. Ve vaka sayısının arkadaşlar, yani enfekte sayısının 160 bini bulduğu söyleniyor. Tabii bunlar resmi rakamlar değil ama resmi rakamlar açıkladığın zaman yine sizlere bu şekilde geri dönüş yapılır arkadaşlar. Hastalık nasıl bulaşıyor arkadaşlar? Hastalık şu şekilde bulaşıyor. Diğer solunum sistemi virüsleriyle aynı. Yani dokunmayla, havada partiküllerle bulaşıyor. Sıvı damlacıklarla bulaşıyor arkadaşlar. O yüzden enfekte olmuş bir kişiyi eğer belirtileri varsa arkadaşlar onlardan yaklaşık olarak 1 ile 1,5 metre uzakta durmamızda bizim için fayda var diyoruz. Virüsün bulaşma süresine baktığımız zaman virüsün bulaşma süresini şu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii şu anda tam rakamlar veremiyoruz Covid-19 için ama SARS ve MERS virüslerine baktığımız zaman arkadaşlar bunların dış ortamda 4 ile 12 saat canlı kaldığını biliyoruz. Yani Covid-19'un da yine aynı şekilde 4 ile 12 saat dış ortamda canlı kaldığını tahmin ediyorlar arkadaşlar. Kuluçka süresinin 14 gün olduğunu söylüyorlar. Yine SARS ve MERS'in de 14 günde arkadaşlar. Tabi bu sayı çevresel koşullara göre değişir. 2 ile 14 gün arası olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Tabi sayının, yani gün sayısının 14'ün üstüne de çıkabilir. O yüzden çok dikkat etmemiz gerektiğini söylüyoruz. En belirgin belirtisi arkadaşlar yüksek ateş, düşmeyen yüksek ateş. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci en belirgin belirtisi arkadaşlar ciğerden öksürme. Yani ciğerlerin sanki parçalanacakmış gibi devamlı öksürmeniz en belirgin belirtilerinden bir tanesi. O yüzden böyle bir durumda karşılaşırsanız hemen en yakın sağlık kuruluşuna başvurmanız gerekiyor.
Tabi virüsten korunma yolları var arkadaşlar. Bunun en önemlisi temastan kaçınma. İkinci olarak arkadaşlar toplu taşımalarda eldiven ve maske kullanılması. Üçüncü olarak kesinlikle arkadaşlar yanımızda kolonya gibi etil alkolden oluşturulmuş kolonya, etanol ya da etil alkolden oluşturulmuş arkadaşlar kolonyalar bizim için çok önemli. Bunlar arkadaşlar virüsü uzaklaştıran maddeler olduğu için kesinlikle ellerimizi bu dezenfektanlarla yıkamamız gerektiğini söylüyoruz. Evet arkadaşlar, koronavirüsüyle ilgili bilmemiz gereken şeyler bunlardı. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.